Merhaba, bugün beş Şubat iki bin yirmi altı, Perşembe, herkese iyi günler dileriz. Sizler için bugün South China Morning Post'ta çıkan önemli haberleri paylaşacağız.
Merhabalar, evet, istersen hemen başlayalım. İlk olarak Çin ve A B D liderleri arasında dün gerçekleşen bir telefon görüşmesi var. Çin lideri Xi Jinping ile A B D Başkanı Donald Trump arasında.
Evet, bu görüşmeler her zaman kritik oluyor ama sanırım bu sefer Tayvan konusu epey öne çıkmış.
Kesinlikle. Çin tarafından yapılan açıklamaya göre Xi, Tayvan konusunun Çin-A B D ilişkilerindeki en önemli ve en hassas mesele olduğunu çok net bir şekilde vurgulamış.
Yani bir nevi kırmızı çizgilerini tekrar hatırlatmış.
Aynen öyle. Hatta Washington'ı Tayvan'a silah satışı konusunda son derece dikkatli olmaya çağırmış.
Peki A B D Başkanı Trump'ın yanıtı ne olmuş?
Trump ise e, daha diplomatik bir dille Tayvan konusunda Çin'in endişelerine değer verdiğini belirtmiş. Ama tabii kendi önceliği farklı.
Ticaret değil mi? Kendi sosyal medya paylaşımında da bundan bahsetmiş sanırım.
Evet, evet, asıl odaklandığı konu o. Görüşmede Çin'in A B D'den petrol, gaz ve özellikle de soya fasulyesi alımı gibi konular ele alınmış.
Soya fasulyesi rakamı da oldukça büyük diye duydum.
Öyle, Trump'ın iddiasına göre Çin bu sezon için tam yirmi milyon tonluk bir alımı değerlendiriyormuş. Bu A B D'li çiftçiler için devasa bir haber.
Anladım. Görüşmeden çıkan başka somut bir sonuç var mı?
Var, Trump'ın Nisan ayında Çin'e yapacağı gezi de bu görüşmede teyit edilmiş.
Peki. Gündemin bir diğer sıcak maddesine geçelim. Hong Kong borsası, orada pek de iyi bir gün yaşanmamış anladığım kadarıyla.
Evet, güne düşüşle başladı. Özellikle teknoloji hisselerindeki satışlar dikkat çekiyor.
Rakamlar ne durumda?
Hang Seng endeksi yüzde bir nokta üç, teknoloji endeksi ise yüzde bir nokta iki değer kaybetmiş durumda. Alibaba, Kuaishou, S M I C gibi devlerin hepsi düşüşte.
Peki bu düşüşün arkasında ne var? Neden bir anda böyle bir satış baskısı oluştu?
Aslında sebep çok ilginç. Yatırımcıların şey, yapay zeka teknolojisinin geleceğine dair endişeleri olduğu söyleniyor.
Endişeleri mi? Genelde yapay zeka heyecan yaratmaz mı?
Yaratır ama bu sefer durum farklı. Bir analist durumu şöyle özetlemiş. Piyasa yapay zeka aynasına bakıp kendi yansımasından ürktü. Yani bu yeni teknoloji mevcut devlerin iş modellerini tamamen ortadan kaldırabilir korkusu var.
Yaratıcı yıkım dediğimiz şey yani.
Tam olarak o. Ama bu düşüşte bir istisna var. Arama motoru Baidu.
Evet, onlar ne yapmış?
Baidu, beş milyar dolarlık bir hisse geri alım programı ve ilk temettü politikasını açıklamış. Bu da yatırımcıya güven vermiş ve hisselere yüzde bir değer kazanmış.
Anladım. Şimdi de biraz daha jeopolitik sulara dönelim. Türkiye'nin BRICS hedefiyle ilgili yeni bir gelişme var sanırım.
Evet var. Türkiye'nin yeni Pekin Büyükelçisi Selçuk Ünal, Türkiye'nin BRICS bloğuna tam üye olma hedefine bağlı kaldığını yinelemiş.
Bu tabii bir NATO üyesi için oldukça dikkat çekici bir hamle.
Kesinlikle Türkiye'nin kendisini Asya ve Avrupa arasında bir köprü olarak konumlandırma stratejisinin bir parçası bu.
Yani çok yönlü bir dış politika izleniyor.
Aynen. Büyükelçi Ünal, Pekin ile ticaret, güvenlik ve terörle mücadele gibi konularda diyaloğu derinleştirmeye devam edeceklerini de söylemiş. Türkiye zaten iki bin yirmi dörtte resmi başvurusunu yapmıştı.
Peki bölgeden devam ederken bir de Çin'in askeri teknolojilerine bakalım. Sürü dronlarla ilgili yeni görüntüler paylaşılmış.
Evet, bu konu gerçekten de e, savaşın geleceğini gösteriyor. Çin Halk Kurtuluş Ordusu, yapay zeka destekli sürü drone savaşı taktiklerindeki son testlerin ayrıntılarını paylaştı.
Görüntülerde ne var tam olarak?
Devlet televizyonu C C T V'de yayınlanan habere göre tek bir asker iki yüzden fazla drone'un oluşum bir sürüyü kontrol edebiliyor.
iki yüzden fazla drone mu? İnanılmaz.
Ve bu dronlar tamamen otonom. Yani kendi aralarında görevleri bölüşüyorlar. Keşif, dikkat dağıtma, saldırı operasyonları hepsini aynı anda yürütebiliyorlar.
En etkileyici kısmı da sanırım zorlu koşullarda bile çalışabilmeleri.
Kesinlikle. Sistemin elektromanyetik parazit yani sinyal karıştırma ortamında bile otonom olarak uçuş rotalarını planlayabildiği ve düşman arayabildiği belirtiliyor.
Yani durdurulması çok zor bir sistemden bahsediyoruz.
Evet, hatta haberde tek seferde kırk sekiz adet sabit kanatlı drone fırlatabilen Swarm Eye adlı bir kara aracından da bahsedildi. Bu teknoloji artık laboratuvardan çıkmış durumda.
Anladım. Şimdi de enerji piyasalarına bir göz atalım. A B D'nin İran ve Venezuela politikaları Çin'i nasıl etkiliyor?
Doğrudan etkiliyor. A B D'nin bu ülkelere yönelik tutumunu sertleştirmesi, Çin'in indirimli ham petrol alımlarını baskı altına alıyor.
Yani ucuz petrol muslukları kapanıyor mu?
Kapanma riski var, evet. Analistler Çinli rafinerilerin artık Kanada, Brezilya gibi daha yüksek fiyatlı petrole yönelmek zorunda kalabileceği konusunda uyarıyor.
Peki Çin'in İran'dan petrol aldığı resmi olarak kayıtlarda var mıydı?
İşte işin ilginç yanı burası. Resmi gümrük verilerine göre Çin iki bin yirmi üçten beri İran'dan hiç petrol ithal etmemiş görünüyor.
Ama gerçekte durum farklı anladığım kadarıyla.
Çok farklı. K I P S gibi endüstri takip firmaları kayıt dışı çok önemli akışlar olduğunu ortaya koyuyor. Hatta öyle ki iki bin yirmi beşte Çin'in deniz yoluyla taşıdığı toplam petrolün yaklaşık yüzde on üçü İran'dan gelmiş.
Vay canına. Peki Çin'in en büyük tedarikçisi kim şu anda?
Rusya, iki bin yirmi üçten bu yana Suudi Arabistan'ı geçerek Çin'in en büyük petrol tedarikçisi konumuna geldi.
Anladım.
Bölgedeki diplomatik hareketlilik de devam ediyor. Japonya ve Kuzey Kore arasında bir zirve söylentisi varmış.
Evet, bu oldukça sürpriz bir gelişme olabilir. Japonya'da yaklaşan erken seçimler öncesinde Başbakan Sanae Takaichi ile Kuzey Kore lideri Kim Jong-un'u arasında bir zirve gerçekleşebileceği konuşuluyor.
Masadaki konu ne peki?
Ana konu, Kuzey Kore tarafından on yıllar önce kaçırılan Japon vatandaşları meselesi. Bu Japonya için çok hassas ve ulusal bir yara.
Peki bu iddiaların bir temeli var mı?
Kaçırılanların aileleri için kampanya yürüten Tsutomu Nishioka'nın bir iddiası var. Pyongyang'ın acil ve büyük ölçekli insani yardım karşılığında hayattaki Japon vatandaşlarını iade etmeye hazır olduğunu söylüyor.
Yani bir nevi takas söz konusu olabilir.
Olabilir. Bu olası zirvenin zamanlamasının A B D Başkanı Trump'ın bahar aylarında Pyongyang'a yapabileceği bir ziyarete bağlı olabileceği de konuşuluyor.
Peki bu ciddi gündemden biraz uzaklaşıp İtalya'ya gidelim. Orada sanat ve siyaseti birleştiren komik bir olay yaşanmış.
Evet, gerçekten de ilginç bir haber. Roma'nın en eski bazilikalarından birinde restore edilen bir melek figürünün yüzünün İtalya Başbakanı Giorgia Meloni'ye benzetilmesi tartışmalara yol açmış.
Ha ha, gerçekten mi?
Evet, halktan ve basından gelen tepkiler üzerine restoratör Bruno Valentinetti, melek figürünün yüzünü boyayarak kapatmak zorunda kalmış.
Yani bilerek mi yapmış bunu?
Sonradan itiraf etmiş, evet, meleği Meloni'ye benzeterek çizdiğini söylemiş.
Peki Başbakan Meloni ne demiş bu duruma?
O durumu çok güzel yönetmiş, sosyal medyada "Hayır, kesinlikle bir meleğe benzemiyorum" diyerek durumu tiye almış.
Zekice bir hamle. Şimdi de çevreyle ilgili önemli bir karara bakalım. Malezya'dan gelen bir haber.
Evet, Malezya hükümeti elektronik atık ithalatına derhal geçerli olmak üzere tam bir yasak getirdiğini açıkladı.
Gerekçeleri ne?
Çok net bir mesaj vermişler, biz dünyanın çöplüğü olmayacağız.
Yerinde bir karar. Sanırım ülkede bu konuyla ilgili bir soruşturma da vardı.
Doğru. Bu karar elektronik atık yönetimiyle ilgili bir yolsuzluk soruşturmasının genişletildiği bir dönemde geldi. İçişleri Bakanlığı'nın açıklaması da çok sert. Elektronik atık sadece çöp değil, aynı zamanda çevre, insan sağlığı ve ulusal güvenlik için ciddi bir tehdittir.
Anladım. Tekrar Hong Kong'a dönelim istersen. Emlak piyasasından olumlu bir haber var sanırım.
Evet, teknoloji hisselerinin aksine emlak piyasası toparlanıyor. Hong Kong ticari emlak piyasası yabancı sermaye için Asya Pasifik bölgesindeki en çok tercih edilen beşinci yatırım noktası olmuş.
Bu büyük bir sıçrama.
Kesinlikle. C B R E danışmanlık firmasının raporuna göre geçen yıl ilk ona bile giremeyen Hong Kong, özellikle Çin anakarasından gelen yatırımcıların artan ilgisiyle bu sıçramayı gerçekleştirmiş.
Lüks konut satışlarında da bir toparlanma olduğu belirtiliyor.
Ama Hong Kong'tan bir de üzücü bir haberin takibi var. Geçen yılki ölümcül yangınla ilgili soruşturma başlamış.
Evet, maalesef. Geçen Kasım ayında en az yüz altmış sekiz kişinin hayatını kaybettiği Wang Fuk Court'taki yangını araştırmak üzere kurulan bağımsız komite ilk duruşmasını yaptı.
Bir sonuç çıkar mı dersin?
Yargıç David Lok Kai-hong, adil ve kapsamlı bir soruşturma sözü vermiş. Ancak yangından etkilenen bazı sakinler sorumluların bulunmasını isteseler de soruşturmanın sonuçları konusunda biraz karamsarlar.
Anlıyorum. Bir yanda parlayan bir ekonomi, diğer yanda adalet arayışı.
Aynen öyle. Hong Kong'un bugünkü gerçeği de bu ikisinin birleşimi sanırım. Herkese iyi günler dileriz. Yarın yine görüşelim. Biz burada sizi bekliyoruz.